5 yıla düştükten sonra artık herkes rahat bir şekilde vatandaş olabilecek. Almanya'da bu konuda bir esneklik yaptı. Çünkü bunun sebebi çok açık. Buraya sonradan gelen nitelikli göçmenler dil engeli, vatandaş olma, oturma izni gibi engellerle karşı karşıya kalıp sonunda küsüp gitmesinler diye yapılmış bir jest olarak bunu değerlendirebiliriz. Bence bu son derece önemli. Çünkü uzun zamandır böyle işçiye ihtiyacımız var, nitelikli işçilerin Almanya'ya gelmesini istiyoruz diye sürekli demeçler veriyorsun ama öte yandan da vatandaşlığı süresini azaltmak gibi birçok şeye karşısın. Ve aslında nitelikli işçiler için bir gelişme daha var. Almanya'ya yine nitelikli işçi olarak geliyorsanız, dille alakalı bir sıkıntınız da yoksa, en az 3 yıl burada yaşamış ve çalışmış olmanız durumunda da vatandaşlığa başvurabileceksiniz. Herkes için geçerli olmayacak. En çok talep edilen nitelikli işçi grubunun faydalanacağı bir şey olacak. Bu tarz insanları Almanya kaçırmak istemiyor. Yani buradan da bunu anlıyoruz. Turbo hızda vatandaşlığa geçiş süreci olacak. Bu da yine verilen vaatlerden bir tanesi.